Herkese merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Fen Bilimleri ders kitabımızın sayfa otuz üçte başlayan ünite ölçme ve değerlendirme çalışmalarının cevapları yer almaktadır. Birinci ünite ölçme ve değerlendirme çalışmaları A bölümü. Aşağıdaki soruların yanıtlarını defterimize yazalım. Fosiller nasıl oluşur? Fosiller canlı kalıntılarının toprak altında sıkışması sonucu oluşur. İkinci sorumuz, dünyanın hareketleri arasındaki fark nedir? Açıklayalım. Dünya kendi etrafında dönme hareketi yaparken güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Dönme hareketi sonucunda gece ve gündüz oluşur. Dolanma hareketi sonucunda ise mevsimler oluşur. Dünya kendi ekseni etrafındaki hareketini yirmi dört saatte tamamlar. Dünya güneş etrafındaki hareketini ise üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. B bölümü. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucukların içinde bulunan kelimelerden uygun olanları yazalım. beş tane cümlemiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de kelimemiz var. Birinci cümle ile başlayalım. Dünyanın güneş etrafında belirli bir yörüngede ilerlemesine nokta nokta hareketi adı verilir. Güneşin etrafındaki hareketine dolanma hareketi denir. Dolanma. İkinci, ekonomik değeri olan kayaçlara nokta nokta adı verilir. Maden adı verilir. Üçüncü cümlemiz, dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz oluşur. Gece ve gündüz. Dördüncü cümlemiz, dünya güneş etrafındaki dolanımını nokta nokta günde tamamlar. üç yüz altmış beş günde tamamlar. Evet, beşinci cümlemiz, dünya güneş etrafında dolanırken nokta nokta şeklinde bir yörünge çizer. Bu da elips. Burada yirmi dört açıkta kalacak, kullanılmayacak. C bölümü, aşağıdaki bilgiler doğru ise Y ayraç içine D, yanlış ise Y yazalım. Gece ve gündüz süreleri dünyanın her yerinde aynıdır. Yanlış. iki. Dünyanın dönme hareketi batıdan doğuya doğrudur. Doğru. Kayaçların hepsi sert yapıdadır. Yanlış. Bazı kayaçlar yumuşaktır. Gün içerisinde güneşin konumunu değiştirmesi dünyanın dönme hareketiyle ilgilidir. Doğru.
Fosiller sadece hayvanlara aittir. Yanlış. Bitkilerden de fosil olur. Kayaçların tamamı maden olarak kullanılır. Yanlış. Değerli olanları sadece madendir. Ülkemiz birçok maden ve kayaç çeşidi bakımından zengindir. Doğru. Ç bölümü. Aşağıda verilen sorularda doğru seçenekleri işaretleyiniz. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın güneş etrafında dolanırken çizdiği yörüngeye benzer? Dünyamızın güneş etrafında dolanırken çizdiği yörünge elips şeklindedir. Doğru cevap A şıkkı. İkinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın dolanma hareketinin bir sonucudur? A. Gece ve gündüz oluşumu. B. Gün kavramının oluşması. C. Yönlerin ortaya çıkması. D. Mevsimlerin oluşumu. Dolanma hareketinin sonucu dediği için D şıkkı mevsimlerin oluşumu doğru cevap. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Güneş dünyanın etrafını yirmi dört saatte dolanır. Yanlış. B. Dünyanın kendi ekseni etrafında bir tur dönmesiyle mevsimler oluşur. Yanlış. Dünya güneşin etrafında dolanımını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Doğru. D şıkkına da bakalım. Bir yıl yirmi dört saattir. Yanlış. Doğru cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Dünyanın güneş etrafında dolanması ile ilgili aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Mevsimler meydana gelir. Doğru. Biz yanlış arıyoruz. B. Geçen süreye bir gün denir. Bu yanlış. C'ye bakalım. üç yüz altmış beş gün altı saati tamamlar. Doğru. Elips şeklinde bir yörünge izler. Doğru. Yanlış dediği için doğru cevap B şıkkı. Yukarıdaki görsele göre verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Evet, görseli inceleyelim. Güneşin ışınlarının geldiği tarafta gündüz yaşanırken diğer tarafta gece yaşanmaktadır. bir. bir numaralı bölgede gece yaşanır. Evet, doğru. iki. iki numaralı bölgede gündüz yaşanır. Bakıyoruz iki numaralı bölgede gece yaşanıyor. Bu yanlış. üç. üç numaralı bölgede gündüz yaşanır. Bakalım üç numaralı bölgede gündüz yaşanır. Doğru. dört. dört numaralı bölgede gece yaşanır. dört numaralı bölgede gündüz yaşanmakta. Yanlış. Hangisi ya da hangileri doğrudur dediği için bir numara ve üç numara doğru. Doğru cevap D şıkkı. Altıncı sorumuz. Fen bilimleri dersi ile ilgili konu tekrarı yapan bir öğrenci dünyanın hareketleriyle ilgili aşağıdaki notları alıyor. Buna göre öğrencinin notları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Notları inceleyelim. bir. Yönlerin ortaya çıkması dünyanın dönme hareketinin bir sonucudur. iki. Mevsimlerin oluşumu dünyanın dolanma hareketinin bir sonucudur. üç. Dönme ve dolanma hareketleri eşit sürede gerçekleşir.
A. Hepsi doğrudur. Birinci doğru, ikinci doğru, üçüncü yanlış. A. Hepsi doğrudur. Yanlış. bir ve iki doğru. üç yanlıştır. Evet. B doğru. C'ye bakalım. iki doğru. bir ve üç yanlıştır. C yanlış. D'ye bakalım. Hepsi de yanlıştır. Hepsi de yanlış, yanlış. Doğru olan bir ve iki doğru. üç yanlıştır. Doğru cevap B şıkkı. Yukarıdaki şekilde dünyanın katmanları verilmiştir. yedinci ve sekizinci soruları bu şekle göre yanıtlayalım. yedi. Kayaçlardan oluşan tabaka hangi numara ile gösterilmiştir? Bakıyoruz şimdi, inceleyelim. bir numara su katmanı, dört numara hava katmanı, üç numara ağır küre, beş numara ateş küre, iki numara ise yer kabuğudur. Ve yer kabuğu kayaçlardan oluşmaktadır. Doğru cevap B şıkkı. sekizinci sorumuz. üç numaralı kısım hangi tabakaya aittir? Evet, üç numaralı kısım çekirdeğin olduğu tabaka ağır küredir. Doğru cevap C şıkkı. Dokuzuncu sorumuz. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Mermer ve linyit ülkemizdeki önemli madenlerdendir. Doğru. Kayaçlar toprağın parçalanmasıyla oluşur. Bu yanlış. C'ye bakalım. Ülkemiz bor rezervi bakımından dünyada ilk sırada yer almaktadır. Doğru. Ekonomik değeri olan kayaçlara maden adı verilir. Doğru. Yanlış olan B şıkkı. onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri fosil olarak değerlendirilemez? bir. Dinozor kalıntıları fosil olarak değerlendirilir. iki. Günümüzde yaşayan insanlar fosil olarak değerlendirilemez. üç. on milyon yıl öncesinden kalan balık kalıntıları fosil olarak değerlendirilebilir. Bize soruda değerlendirilemez dediği için doğru cevap B şıkkı, yalnız iki. on bir. Yukarıdaki bilgilerde verilen yapı aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Birincisi, yakıt olarak kullanılabilir. iki. Geçmişteki canlılar hakkında ipucu verir. üç. Taşlaşmış canlı kalıntılarıdır. A. Kayaç, B. Fosil, C. Ham madde, D. Maden. Doğru cevap fosil. B şıkkı. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisi fosil oluşturmaz? A. Ağaç yaprağı, B. Midye, C. Masa, D. İnsan. Fosil oluşturmaz dediği için C. Masa. on üçüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangileri madendir? Taş kömürü madendir, altın madendir, tahta maden değildir, linyit bir madendir. Hangileri madendir dediği için bir, iki ve dört. bir, iki ve dört doğru cevap D şıkkı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.